Yani Çocuk ve Ekoloji Komisyonu'nu kurarken tabii ki hepimiz sonradan kentleşmeyle birlikte doğadan kopuk olduğumuzu düşündüğümüzde günümüzde şehirlerde çocukların doğayla bağının gitgide zayıfladığını, çocukluktan gelen bu bağların aslında ileriye dönük bu modern insan hastalığına daha da yol açtığını görüyoruz. O yüzden biz hani bu çocuk komisyonunda zaten toplumsal ekoloji perspektifiyle yaklaştığımız için dernek olarak toplumun doğayla bağlarını güçlendirme, yeniden bir araya getirme gibi bir amacımız olduğu için eğitim sisteminde de bunun çocuktan başlamanın çok önemli olduğunun farkında olarak böyle bir komisyona başladık. Çocuklarla birlikte bu bilinci geliştirmek, ekolojik bilinçli bireyler yetiştirme amacıyla. Bir yandan da ekofobi dediğimiz bir olay var. Yani kentlerde çocukların doğaya karşı, hayvana karşı, canlıya karşı geliştirdiği fobik durumlar. Bunları zaten doğada çocuklarla daha çok bir arada olarak, doğada oyunlar oynayarak, birlikte doğada öğrenerek aşabileceğimizi düşünerek böyle bir komisyona başladık. Aslında bu komisyon olmadan önce de Tarım Tohum Komisyonumuzun alanına, tarım alanına okullardan, özel okullardan, derneklerden sürekli çocuklar ziyarete geliyordu. Ama biz burada şöyle bir eleştiri yaptık kendimize. Bu çocuklar doğaya geliyor, gidiyor. Bir kerelik bir ziyaret değil. Biz çocuklarla bir ilişki kurmalıyız. Doğada onlarla bir bağ kurarak, doğayla arasında da daha çok güçlendireceği bir ilişki kurarak bir yol almalıyız. Bir eğitim, yani belki de sıralı atölyeler olmalı diye bir düşünce gelişti. Başlangıçta 4 haftalık bir program oluşturduk. Sonra bu programı önce 8-10 yaş grubu çocuklara, bir sivil toplum kuruluşunun bireylerine uyguladık. O şekilde bir yol aldık. Yani mesela tarım alanında güvercin evinden kümese, yavru köpeklerden kedilere, kuzu yavrularına kadar pek çok hayvan var. Aslında çocukların şehirde hiç görmediği, bilmediği hayvanlar, işte bitki türleri, mesela renkli çiçeklere karşı bile müthiş bir heyecan geliştiren çocuklarla karşılaştık. Zaten tarım alanına ilk geldiklerinde direkt gözleri etraftaydı ve biz hani zaten bir sonraki çalışmada önümüze aslında çocuklar doğaya geldiğinde bir süre onları doğada özgür bırakmayı, dilediklerince dolaşmalarını, doğanın içinde olmalarını zaman tanımayı düşündük. Yani gerçekten müthiş bir özlemle, heyecanla yaklaşıyorlardı doğaya geldiklerinde. Mesela Amed'de doğup büyümüş çocuklar Hevsel bahçelerinde hiç yürüyemeden belki de büyüyorlar şehirde. Ama Hevsel bahçeleri biliyoruz ki bizim şehrimizin tek oksijen kaynağı, tek orman varlığı. O yüzden hani bu çalışmalar hakikaten çocuklar için çok güzel, heyecanlı ve keyifli geçiyordu. Yazlık, yani yaz döneminde maalesef hani birkaç aylık bir ara oldu. Şu an biz geçtiğimiz dönem bu 2 haftası tarım alanında, 2 haftası Hevsel bahçelerinde gerçekleşen doğa eğitimini bir değerlendirme ve tekrar revize etme üzerine toplantılar alacağız. 4 haftalık atölyeyi böyle kısaca anlatırsam aslında ilk hafta çocuklara yerli tohumla ilgili, kerpiç evlerle ilgili, doğal tarım yöntemleriyle, hayvan türleriyle ilgili genel anlamda tarım alanını gezdiğimiz, tanıdığımız, böyle oyunlarla tanışma etkinliği yaptığımız, doğada da bir yandan şeyi gösterdiğimiz, aslında doğada canlılar arası hiyerarşi olmayan eşitlikli bir sistem var ve biz orada pek çok işte sosyoekonomik düzeyi farklı çocukla çalışırken kendi aralarında da böyle bir eşitlikli, adaletli bir ilişki biçimi geliştirmeyi hedefliyorduk. Böyle bir ilk hafta böyle bir çalışma. İkinci hafta çocuk bostanları üzerinden fide ekimi, çamur atölyesi. Üçüncü, dördüncü haftada Hevsel'de hem bitki çeşitlerini tanıma üzerine görsel kartlarla işte yaprakları, hangi yapraklar hangi ağaçlara ait, böyle eğlenceli bir şekilde pratik uygulamalarla ve sürdürülebilirlik, çöp üzerinden bir oyun etkinliği, bir çember eşliğinde atık maddeler, sürdürülebilirlik, o çöp doğaya nasıl gelir? Çocukla bunları tartışarak, oynayarak yaptığımız aslında o 4 haftada altyapıda da pek çok doğa bilincine yönelik kavram verdiğimiz bir program oluşturduk. Şimdi bu programı Kürtçe'ye çevirme ve Kürtçe bilen arkadaşlarımızla birlikte biz de öğrenerek, yani ben de Kürtçe anlayabiliyorum, konuşabiliyorum ama çok iyi değilim. Birlikte biz de öğrenerek bu çalışmayı Kürtçe bilen çocuklarla da Kürtçe bir şekilde yapma gibi bir planımız var. Ve bu hani tek bir odak grupla çalışma dışında da geniş çocuk gruplarıyla masal atölyeleri, işte doğa gezileri, film atölyeleri, bu gibi tek seferlik çalışmalar için materyal oluşturma, yeni fikirler, işte sivil toplum kuruluşlarıyla ortak projeler geliştirme gibi önümüzde hedefler var.
Ve artık sadece Diyarbakır değil, dünyanın her yerinde kentleşme, betonarme çok, çok yaygınlaşmaya başladı. Ve insanların çoğu, özellikle çocuklar tamamen özünden koparıldı. Yani işte bizim zamanımızda Deyip işte bizim zamanımızda dediğimiz cümleler hep şöyle başlardı. İşte biz sokaktaydık, çamurla oynardık, ağaca çıkardık, işte hayvanlarla haşır neşirdik. Yani sokakta büyüdük diyebiliriz. Ama şu anki çocuklar ne yazık ki sokakla tanışmadan daha küçük yaşlarda işte kapalı mekanlar, işte AVM dediğimiz böyle tüketim kültürü üzerine inşa edilen mekanlarda ışık görmeden, canlı görmeden, yapay, tamamen etrafında yapay canlılarla, yapay yeşilliklerle çevrilmiş bir alanda kendilerini görüyorlar ve tamamen tüketim üzerine yaşamlarını inşa ediyorlar. Bizim asıl amacımız işte çocukları bu tüketim kültüründen, bu betonarmeden uzak kurtarıp, yani oradan kurtarıp özlerine tekrar dönüşmelerini, yani özlerine dönmelerini sağlamak, doğayla tanışmalarını sağlamak. Mesela yaptığımız çalışmalarda şeyin farkına vardık. Yani çoğu çocuk o kadar uzak ki ağaçları tanımıyor, bitkileri tanımıyor, hayvanlarla nasıl iletişim kuracağını bilmiyor. Doğaya bakış açısı çok farklı. Yani onun için doğa sadece insanlar için oluşturulmuş, yaratılmış ve işte kendi amaçları için kullanılacak bir yapı olarak görüyorlar doğayı. Ama aslında bizim amacımız tam da o düşünceden uzaklaştırılıp bizim bunun bir parçası olduğunu ve sadece hani doğayı nesne olarak görmeyip, meta olarak görmeyip kendimiz de doğanın içinde var olup orada bir şeyler üretmeyi amaçlamaktı. Nitekim bunu da kısmen başardık diyebiliriz. Yani çocuklarla ilk çalışmamız önce işte doğaya gidip orada tohumları tanıtmak, işte fideleri diktik beraber, işte tohumdan fidelere, fidelerden sebzelere, soframıza nasıl geliyor bu döngü biraz anlatmaktı. O üretime dahil etmekti. Ürettikleri şey gördüklerinde çok hoşlarına gitti. Yani yetişkinlere kıyasla çocuklar daha heyecanlıydı açıkçası ve psikolojik olarak çok fazla rahatladıklarını gördük. Biz çamur atölyesi yaptık. En keyif aldıkları zaten atölye o çamur atölyesiydi. Çünkü işte üzerlerinde bir baskı olmadan, işte kirlenme kaygısı olmadan, düşme kaygısı olmadan ellerine aldılar o çamuru ve herhangi bir sınırlama olmadan kendi yaratıcılıklarını kullandılar. Tabii orada da zorlandığımız şeyler oldu. Çocuğa bir şeyler üret dediğimizde ne yazık ki kalıyor. Çünkü bir şeyleri taklit etmeye o kadar alışmış ki, bir şeyleri ezbere yapmaya o kadar alışmış ki bir şeyler üretin dediğimizde afalladıklarını gördük. Ama sonrasında bakıyoruz Çabuk da öğreniyorlar. Başta tabii ki hepsi çok fazla hani etkileniyor, korkuları oluşuyor. İşte bir solucanı gördüklerinde bile irite oluyorlar. Nasıl dokunacağız? Bir kediyi severken, bir köpeği severken çok tedirgin oluyorlar. Ama çok çabuk kolay, yani çok kolay alıştıklarını görünce bu bizi çok mutlu etti ve umut da vaat etti. O yüzden hani bu çalışmaları daha fazla sürdürmek amacımız, daha çok çocuğa ulaşmak. Yani sosyal yapısına, ekonomik yapısına, aile yapısına bakmaksızın. Çünkü bütün çocukların ihtiyacı gerçekten doğada olmak, görmek, kendilerini onun bir parçası olarak görmek, üretmek. Bunlar bizim için çok kıymetli. Yani açıkçası elbette ki etkilenmişlerdir ama bize asıl üzen şey şu, özellikle Sur içinde ciddi bir savaş oldu ve o çatışmada çok fazla yapı yani tamamen dağıldı, yıkıldı ve çocuklar şu anda oyun alanları aslında o yıkılan o molozların arasında oyun alanları. Yani bir ağaç yok, bir bitki yok, bir toprak yok. Sadece işte dökülen, dağılan betonların içinde işte oraya buraya çıkarak bir oyun alanı oluşturmuşlar. O yüzden böyle yeşil bir alana girdiklerinde buna hasret olduklarını gördük. Onun dışında psikolojik olarak hani belki üzerinden biraz daha süreç geçmiştir. O yüzden biliyorsunuz çocuklar çok çabuk kendilerini onarabiliyorlar. Yani yetişkinlere kıyasla travma onlar için ya bizim algılarımızın dışında kalabiliyor. Onlar için çok travmatik olaylar bile işte normale döndüklerinde, oyunlarına döndüklerinde, işte arkadaşlarıyla bir arada olduklarında biraz daha rahat bir şekilde atlatabiliyorlar onu. Ama bu tabii ki de onlar üzerinde olumlu bir etki de yaratacaktır. Yani bizim yaptığımız bu çalışmalar.